Durum. Gelmem diyorsun asla, öfkeyle düşünmeden. Özgür olunca bile gelmeyeceksin neden? Aslında çok kırgındım, bu sözüne kızgınım. Çok pişman olacaksın söylediğin bu sözden. Nasıl olur gelmezsin yavruların burada? Söyler misin tutan ne seni bir tek orada? Evet bu da bir tercih, yuvanı yıkmak gibi. İzahı mümkün değil, söyle ne var aklında? Sadece senin için dağlar aşar gelirdim. Bir gün dahi durmazdım, seni hiç bekletmezdim. Budur hissetmediğin, anlamadığın gerçek. Umurumda olmazdı memleketim, mesleğim. Açıklayamam inan içimdeki yangını. Açıklayabilirsen sen açıkla olanı. Satırlar kovalıyor hiç durmadan ardımdan. Neden hiç gayretin yok kurtarmaya yuvanı? İstersen sen açıkla olanın sencesini. Hıncın biter mi kessen lime lime sen beni? Kör olmuş gözün kapat, kalbinin gözüyle bak. Bir defalık bu hayat, istemem üzülmeni. Belki de bilmiyorsun, ilkin sana vuruldum. Acıyı yudumladım, sayende yudum yudum. Tövbe ettim bir daha, kalbimi kilitledim. Bundan sonra aklımda bir tek sen varsın yavrum. Sana mı yazıyorum bilmiyorum bunları. Muhatabı bilmiyor, taşınmaz bir satırı. Yazdıklarım harf değil, içimde yanan ateş. Yıktığın bir aşk değil, yılların da hatırı. Kuş olup uçabilsem, uçar gelirdim hemen. Seni alıp dönerdim o karanlık ülkeden. Beklediğine pişman olacaksın inan ki, özgürlüğün tadını sen de bir alabilsen. Onulmaz bu yaramı daha çok kanatmadan, tedavi et bakalım bu yarayı oradan. Yok edip öldürmeden, olanı tüketmeden, bekleme kaldır çabuk ayrılığı aradan.
Dilimde tüy bitti bak, sana dil döke döke. Görmek istemiyorsun, batıyor koca ülke. Demokrasi, adalet yaşanmaz eğer yoksa, düşünceler özgürse memleketim her ülke. Bunu çoktan öğrendim, tesiri yok sözümün. Senin için anladım, değeri yok özümün. Doğurduğun yavrular yarın hesap sorarsa, iyi düşün son bir kez, var mı diyecek sözün. Gelsen neye yarar ki, gelmesen neye yarar? Kalbimde bıraktığın onulmaz bir yara var. Geçen bunca senede benim tek anladığım, tek başına orada kalman herkese zarar. Bir sen bir ben değil ki bu sorunu yaşayan, denizi havası mı orada seni tutan? Sanma bir kendim için, senin için bu çabam. Bu kadar zor mu bilmem bunu anlayamaman. Gelsen de gelmesen de, sevsen de sevmesen de, dermansız bir yarayı bıraktın gittin bende. Üstesinden gelmeye bir gücüm de kalmadı. Belimi büktü hayat, bu da varmış kaderde.